Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size tarihte eşi benzeri pek olmamış bir olay anlatacağım. Hatta olayı anlatmaya gerek yok. Şöyle göstereyim. Direkt Antalya kar yağdı arkadaşlar. Tabi kar yağmışken de bizim zeytinliğe gelmemek olmazdı. Çünkü manzarası çok güzel. Ağaç manzarası ve ağaçların üzerindeki <coughs> kar taneleri efsane duruyor. Şimdi beni diğer şehirlerden izleyenler yadırgayabilir. Çünkü Antalya pek kar yağmadığı için biz biraz şaşkınız. Pek değil gerçi, ben benim hatırladığım hiç yağmadı. Bir on on beş yıl önce bir, bir saat kadar yağdı geçti. Öyle tutmadı bile. Burası yayla falan değil arkadaşlar. Merkeze yakın bir köy. Bir otuz kırk kilometre civarında uzaklığı var merkeze. Merkeze de yağmış Antalya'ya. Şöyle göstereyim. Efsane duruyor. Bizim zeytinleri göstereyim arkadaşlar. Burayı. Diğer videoları izlediyseniz burayı bilirsiniz zaten. Şu anda kar yağışı devam ediyor. Bugün gece saatlerinde başladı. Sabah uyandığımızda her yer bembeyazdı. Evet. Şöyle size de göstereyim diye buraya geldim. Hem bir manzaraya bakayım dedim. Çok güzel ya. Yani Antalya yağması sürpriz oldu. Yani şaşırtıcı bir durum. Şöyle suda hala buzlar var. Hava o kadar soğuk değil aslında ya. Şimdi geçtiğimiz günlerde burada ayaz epey bir vardı. Yaylalara yağdı. Yaylalardan buraya soğuğu geldi. Tabii bize her yıl öyle oluyor arkadaşlar. Ama şimdi kar buraya yağınca burası bayağı yumuşadı havası. Hiç soğukluk falan hissedilmiyor. Ben şapka falan giydim de üşütmeyelim diye giydik ama öyle pek de soğuk yok. Güzel ya, çok güzel. Kar berekettir derler. Yani buraya bile yağdığına göre bu yıl bereketli bir sezon olacak inşallah. Ekinlere falan faydası da olur. Buğday karı sever derler. Bakalım inşallah.
Manzara çok güzel ya. Yani Antalya belki yani dedemin falan hatırladığı bir defa veya iki defa yağmıştır. Benim hatırladığım Antalya merkeze falan kar yağmadı öyle arkadaşlar. Öyle tutacak bir kar yağmadı. Türkiye'nin en sıcak şehri burası. Çok iyi ya. Şu anda yine biraz önce durmuştu. Şu an yine atmaya başladı. Şöyle bizim tarlanın başucundaki şam ağaçları var. Kameradan belli oluyor mu bilmiyorum. Şam ağaçlarının üzeri de şey beyazlamış durumda da. Şu tarafı göstereyim. Zeytinler falan efsane oluyor gözüküyor ya. Tam kartpostallık. Şöyle biraz daha tepeye çıkalım arkadaşlar. Ya tripodun da ayarı bozuk. Kamerayla biraz oynuyor gibi gözüküyor da. Aslında video atmayı düşünmüyordum YouTube'a. Ama kar yağınca dayanamadım. Burayı da çekeyim dedim, atayım dedim. Yani bu manzarayı da sizlerin görmesini istedim arkadaşlar. Şöyle kuru bir yer bulursam ağacın birinin altına oturup manzaraya bakacağım. Oo, burası çok daha güzel gözüküyor ya. Yarın öğle saatlerine kadar hava durumu kar yağışı gösteriyor. Yani biz hava durumunu görmüştük aslında da. Yoğun gündür kar yağacak diyor ama inanasımız gelmedi. Yağmaz dedik. Yani yağsa da tutmaz dedik. Bu kadar yağacağını düşünemedik hiç. Bu da bize sürpriz oldu. Zeytinlerimizi göstereyim arkadaşlar. Güzel ya, çok güzel bir yer. Ben burayı çok seviyorum arkadaşlar. Hani kafa dinlemelik, böyle manzaralı, çok güzel bir yer. Sessiz, sakin. Buraya zeytin zamanı olmadığı haricinde pek gelip giden olmaz.
Tam böyle kafa dinlemelik. Bizim mahallenin üst tarafında bir yer. Şöyle şam ağaçlarının altına geldim. Şuralar kuru mu? Biraz kuru gibi, buraya otursam olur. Şöyle düşmeden oturalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kamerayı da kendime çevireyim. Çok güzel ya. Yani video bu şekildeydi arkadaşlar. Hani öyle pek değişik bir içerik yok. Yani değişik olması şöyle. Antalya kar yağması, yani videonun değişikliği. Aslında tarihi bir gün bugün. Bir daha kim bilir ne zaman yağar. otuz sene sonra mı yağar? yirmi sene sonra mı yağar? Yani umudumuz her sene yağması. İnşallah her sene yağar da. Mevsimler normal döner, her sene yağar inşallah ama zor. Etrafa bakmaktan. Ne güzel ya. Aslında şu, burada çok güzel çay giderdi ya. Şuraya bir tane semaver getirsek olurdu. Neyse. Belki akşam üzeri tekrar gelirim ya. Şimdi giderim. Malum sınavlar da var şu sıralar tam. Bunlar da ters zamana denk geldi. Tam böyle gezip tozmalık zaman bizim de sınavlar var. Bir tane sınavım kaldı, ona çalışmam lazım. Gidip biraz sınava çalışıp ondan sonra akşam üzeri tekrar kafa dinlemeye gelebilirim. Yiyecek içecek bir şeyler de alsak aslında çok güzel olur. Neyse arkadaşlar, çok fazla boş yapmayayım. Kar görünce heyecandan ne dedim de tam bilmiyorum. Kusura bakmayın. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.